Merhabalar, ben Şef Nuray Doğan. Yöresel lezzetlerde bugün size Karabük'ün ünlü ilçesi Safranbolu yöresine ait peruhi yapacağız. Peruhi de en az Safranbolu kadar meşhur. Peruhi için gerekli malzemelerimiz öncelikle hamuru için dört su bardağı un, bir miktar tuz, bir miktar su, bir adet yumurta. İç malzemesi bir kase süzme yoğurt, iki yemek kaşığı tereyağı, bir miktar nane. Öncelikle peruhi için katı bir hamur yoğurmamız gerekiyor. Öncelikle unumuzu yoğurma kabımıza boşaltıyoruz. Ardından bir adet yumurtamızı kırıyoruz. Daha sonra tuzumuzu ilave ediyoruz. Ve alabildiği kadar su. Suyumuzu azar azar kullanıyoruz hamurumuzu kıvamına göre ayarlamak açısından. Bu kıvam bizim için yeterli olacaktır. Hamurumuzu daha rahat açabilmek için yarım saat dinlendireceğiz. Hamurumuzu yaklaşık yarım saat boyunca dinlendirdik. Böylece daha rahat hamurumuz açılacaktır. Öncelikle bir merdane yardımıyla hamurumuzu açmaya başlıyoruz. Merdane ile bir süre açtıktan sonra oklavayla hamurumuzu biraz daha inceltiyoruz. Şimdi hamurumuzu mantı şeklinde kesiyoruz. Şimdi iç malzemesine geçiyoruz. Burada bir kase yoğurdumuz var ve biraz nanemiz. Nanemizle yoğurdumuzu karıştırıyoruz. Yoğurdumuzun biraz katı olması gerekiyor. Eğer elinizde katı bir yoğurt yoksa yoğurdunuzun suyunu süzdürerek de katı bir yoğurt elde edebilirsiniz. Bu şekilde orta kısmına kaşık yardımıyla yoğurdunuzu koyabilirsiniz. Biraz önce de söylediğim gibi iç malzemesinde isterseniz peynir, isterseniz kıyma, isterseniz ceviz kullanabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Şimdi mantılarımızı üçgen şeklinde katlıyoruz. Ve kenarlarını iyi yapıştırmamız gerekiyor. Biraz önce de söylediğim gibi. Tabağımız var, tabağımıza bırakıyoruz.
Hamurlarımızı katlarken bir taraftan da hamurlarımızı haşlayacağımız suyumuz ocakta kaynamaya devam ediyor. Hamurlarımızın yapışmaması için suyumuza bir miktar tuz ve bir miktar ayçiçek yağı ilave ediyoruz. Böylece hamurlarımız yapışmayacaktır. Şimdi hamurlarımızı kaynayan suyumuza bu şekilde ilave ediyoruz. Yaklaşık bir sekiz on dakika boyunca hamurlarımız pişecekler. Daha sonra tereyağı ile servis edeceğiz. Servis tabağımıza aldığımız peruhilerin üzerine ısıtmış olduğumuz tereyağı gezdireceğiz. Evet, üzerine de biraz nane gezdiriyoruz. Bahçelievler Belediye'mizin kardeş belediyesi olan Safranbolu'ya ait Peruhi yemeğini yaptık. Bir sonraki yöresel lezzetlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Afiyet olsun.